Talim ve Terbiye Kurulu Başkanı Profesör Doktor Cihat Demirli, Sakarya Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor Hamza Al, Sakarya İl Milli Eğitim Müdürümüz Coşkun Bakırtaş, Sayın Dekanımız Profesör Doktor Hasan Meydan ve kıymetli misafirler. Hepiniz TÜBİTAK, Milli Eğitim Bakanlığı ve Sakarya Üniversitesi ortaklığıyla hazırlanan Proje Uygulama, Ürün ve Bulgularını Değerlendirme Çalıştayı başlıklı programımıza hoş geldiniz. Değerli konuklar, çeşitli karakterlerin, renkli hayatların var olduğu dünyamızda hedef olarak ortak bir motif aranacak olsa bulunan nihai şey iyi yaşam olacaktır. O ya da bu şekilde hepimiz hayatımızı iyi yaşama ulaşmak için yaşarız. Gel gelelim, iyi yaşamaya çalıştığımızda ortaya çeşitlilik çıkar. Hem ideal tasavvurlarımız hem de bu ideale giden yol tasavvurlarımız birbirinden farklıdır. Bu farklılığı sağlayan da karar alma mekanizmalarımız, karar süreçlerimizdir. Günün sonunda iyi yaşam, iyi eylemlere, iyi eylemlerde iyi kararlara dayanmaktadır. Aristoteles etiğinden